Çoktandır bu taraflara doğru gelmemiştik. Tekrar eski yerlerimiz diyeyim artık. Buralara doğru bir yürüyüşe başladık. Yanımda kuyruk ve şeker var. Ben gelmeyeli etrafta bazı değişiklikler olmuş. Doğal bitkilerle örtülü bu alanlar sürülmüş ve karpuz ekilmiş. Oraların içerisine sanırım doğrudan fideler dikiliyor. Bir süre sonra da fideler büyüyünce o naylonlar alınıyor. Ne yapıldığını da söyleyeyim. Yakınlardaki fundalıkların, ormanların içine atılıyor. İşte bazı güzel şeyleri gösterirken madalyonun arka tarafında göstermeyi kendime borç biliyorum. Maalesef burada çiftçilerimiz çevreyi koruma gibi bir düşünceye sahip değiller. Şimdilik etrafta bunları görüyorum. Biraz daha ilerleyelim. Tarlaların olmadığı yerlere gelelim. Benim bugün niyetim biraz ebegümeci toplamak. Bu doğal sebze çok faydalı. Ben hem anneannemden ve diğer büyüklerimden duyup öğrenmiştim. Hem de son zamanlarda izlediğim sağlıkla ilgili videolarda gerçekten bu işin uzmanı olan bir takım doktorlar, hocalar tavsiye ediyorlar. Zaten düşünürseniz ilaçsız ortamda, temiz havalı yerlerde yetişen bu tür yabani sebzelerin faydalı olabileceğine hepimiz inanırız. Şimdi oraya doğru gidelim. Bulabilir miyim bilmiyorum. Bu sene doğa çok erken uyandı. Belki de çoktan toplanma zamanı geçmiştir. Bulursam alacağım. Bir de bu yolun sonunda geçen yıl muhteşem silena kümeleri vardı. Bakalım bu yıl yine çıkmışlar mı? Eğer onlar yoksa başka yabani çiçekleri göstereceğim size. Şimdi yabani çiçekler demişken son zamanlarda videolarımın altına gelen bazı yorumlardan söz edeyim. Öncelikle izlediğiniz için tabii ki hepinize teşekkür ediyorum. Ama ben çok iyi bildiğim isimleri verdiğim zaman hemen bana yanıt geliyor. O bitki değil bu, şu bitki. Ben kendi aklımca isimlendirmiyorum. Her bölgede yerel bitkilerin isimleri, hatta kültür bitkilerinin isimleri değişiklik gösterebiliyor. Yerel isimlendirmeler var.
Ama en doğrusu bunları Latince adları ile tanımak. Latince adlarını yazsam altına ne aklınızda kalacak ne de size bir katkısı olacak. Yine en yaygın yerel isimleriyle tanıtmaya çalışıyorum. Ve bu konuda da her zaman söylediğim gibi çok iyi bir kaynağım var. Facebook'taki Flora grubu. Bu grup sadece yabani bitkilerle ilgileniyor. Kurucuları ve yöneticileri akademisyenler, bu işin gerçek uzmanları. Ben onlara doğrulatmadan asla hiçbir bitkinin adını söylemiyorum. Öncelikle bölgemi belirteyim. Burası Akdeniz bölgesi ve benim incelediğim, sizlere gösterdiğim bitkilerde tipik Akdeniz yabanileri. Bunların buralardaki yaygın olan en bilinen isimlerini size söylüyorum. Örneğin keklik çiğdemi diye tanıttığım iris ailesinden gelen bitki, aa o çiğdem değil diye tepki gördü. Ben çiğdem demedim ki. Keklik çiğdemi adı veriliyor ve süsengillerden, yani iris ailesinden. Flora'da defalarca paylaşım yaptım ve doğrulandı. Bu bitkinin adı böyle. Bundan sonra olabildiğince Latince isimleri de açıklama bölümüne yazacağım. Yani bu konuda lütfen iddialaşmayalım. Herkes doğru bildiği şekilde isimlendirsin tanıdığı bitkiyi. Ve lütfen benim verdiğim isimleri de zahmet olmazsa Google'dan bir araştırın arkadaşlar. Arama motoruna o ismi yazdığınız zaman karşınıza çıkan resimlere bir bakın. Google %100 doğruları anlatan bir kaynak değil. Ama %90 doğru olarak neyin ne olduğunu gösteren bir arama motoru. Şimdi devam edelim. Bakın burada çok güzel sebze artıklarından oluşan bir doğal bahçe bulmuştum daha önce. Sizlere bahsetmiş olmalıyım. Rokalar vardı bolca ve ben de almıştım zaman zaman. Artık onlar çiçek vermişler. Rokalar şimdi şu haldeler. Muhtemelen yakınlardaki bir sebze bahçesinden atılan artıklardan çıktı bunlar. Ebe gümeçleri de çok fazla var ama tahmin ettiğim gibi çok çabuk kartlaşmışlar. Sanırım benim sebze olarak kullanabileceğim özelliklerini kaybetmişler. Şöyle size yakından göstereyim. Bakın böyle dev yaprakları olmuş.
Ve kartlaşmışlar. Bu tür yabani sebzeler tazeyken tüketiliyor biliyorsunuz. Ben sağlık sorunlarıyla uğraşırken o dönemi kaçırmışım arkadaşlar. Sağlık olsun. Önemli olan bu bitkilerin çevremizde olması, kaybolmaması. Çünkü biliyorsunuz en büyük sorun inşaatlaşma ile bu güzel bitkilerin yok olup gitmesi. Şimdi burada görünce toplama mevsimi geçmiş dahi olsa ben sevindim, mutlu oldum. Kelebeklerin dansı. Evet, papatyalar var ama öyle çok fazla değiller. Böyle azar azar kümelenmişler. Buna da şükür diyelim. Geçen sene gördüklerimin yanında bunlar gerçekten yok denilecek kadar az. Şöyle yamaçta doğuya dönmüş yüzünü. Epeyce de arı var buralarda. Çok sevindirici. Yalnız neden bunların azaldığının ipuçları da etrafta var arkadaşlar. Bakın şimdi. Her videomda bunları göstermekten utanıyorum. Ama bu bizim gerçeğimiz. Görebiliyor musunuz çöpleri? Bakın. O kadar çok ki bakın. Bakın. Etraf bunlarla dolu. Daha da var. Bakın. Yetinmemişler buraya. Papatyalara komşu bunlar. Gelip çöplerini boşaltmışlar. Yazıklar olsun. Bakın şurada papatyalar var olmaya çalışırken hemen aşağıda bunlar. Burada papatyalar. Biraz ileride sizlere gösterdiğim çöpler. Ve hemen papatyalara komşu şahane kekikler. Bunlara izin verilse o kadar güzel gelişecekler ki. Tertemiz bir hava ile yaşamamız mümkün olacak.
Bir yandan kullanılan kimyasal ilaçlar, bir yandan çevre kirliliği. Doğayı maalesef mahvediyor. Söyleyecek söz bulamıyorum. Yakındaki tarlalarda çalışan çiftçilerin traktör sesleri duyuluyor. Hafif de bir rüzgar var ki bu rüzgar çekimleri bir uğultu olarak yansıyor. Ne yapalım, doğadayız, bu sesleri duyacağız. Şurada bir soluklanalım. Şöyle çiçeklere bakalım. Aşağıdaki tarlalara bakalım. Bahçelerde, tarlalarda oldukça yoğun çalışmalar var. Ağaç bakımları yapılıyor. Tarlalar sürülüyor. Şöyle genel manzarayı izleyip videomuzu bitirelim. Sağlıcakla kalın dostlar. Her gününüz bir öncekinden güzel ve anlamlı geçsin. Hoşça kalın.